Dinçer abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim. Teşekkürler, çalışmanı böldüğüm için özür dilerim.
İyi yaptın, hoş geldin. Seni görünce çok mutlu oldum, biliyor musun?
Sana sormak istediğim sorular var. İnsanlar vurmalı çalgılarla ilk kez ne zaman tanışırlar?
Evet, ne güzel bir soru. Aslında insanlar vurmalı çalgılarla, müzikle ilk defa aslında anne karnındayken tanışırlar. Çünkü anneleri güzel güzel müzikler dinler ve o müziği de anne karnında daha minicikken dinlemeye ve müziği öğrenmeye başlarız.
Peki müzik eğitimi kaç yaşında başlar?
Doğduktan sonra iki yaşından itibaren yavaş yavaş müzik eğitimine başlayabiliriz. Mesela bazı anaokullarında böyle küçük küçük vurmalı çalgılar vardır. Bunlar mesela çelik üçgen, mesela kastanyet, mesela marakas ve bir de melodik vurmalı çalgı vardır, metalofon. Onlarla anaokullarında öğretmenleriyle birlikte hareket yaparak, ritim yaparak, dans ederek çocuklar müziğe başlayabilirler.
Dinçer abi, sen Vurmalı Çalgılar Festivali yapıyorsun ya, neden yapıyorsun?
Sen bunları nereden biliyorsun? Aferin sana. Şimdi söyleyeyim neden yaptığımı. Senin gibi güzel çocukları Türkiye'den, hatta dünyanın birçok yerinden toplayıp Ankara'ya getiriyoruz ve burada Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konser salonu olmak üzere birçok yerde konserler yapıyoruz.
Ben senin Vurmalı Çalgılar Festivali'ni takip ediyorum. Orada birçok çocuğun hep birlikte aynı ritmi çaldığını gördüm.
Evet, doğru, bravo, çok güzel dikkat etmişsin. Çünkü onlar buraya geldikten sonra en sonunda, özellikle finalde hep birlikte çalıyoruz. Bu bazen yüz elli kişi, bazen üç yüz elli kişi oluyor, biliyor musun?
Senin festivalinde işitme engelli çocukların bile müzik yaptığını gördüm.
Çünkü onları öğretmenleri çalıştırırken hareketlerini göstererek onlara diyor ki şimdi bunu yapın, şimdi bunu yapın. Onlar da görerek öğrenmeye başlıyorlar. Ve aynı şeyleri yaptıkları zaman ortaya şahane bir ritim, şahane bir müzik çıkıyor.
Peki çalarken müziği hissediyorlar mı?
Elbette hissediyorlar. Çünkü ben onlarla çalıştım olağanüstü.
Müzede birçok vurmalı çalgı var. E, az önce müzeden geldim. Oradaki çalgıların bazıları sanki yüz yaşından fazlaydı.
Evet, mesela orada timpani var. yüz yıldan, yüz yaşından daha büyük, daha eski bir timpani ve ben onları çaldım, biliyor musun?
<laughs> Dinçer abi, sen yüz yıllık bir çalgıyı çaldığına göre sen de yüz yaşında mısın?
Ha, yok o kadar değil, o kadar değil. Ben onları daha böyle birkaç sene önce falan çaldım. Onlar eskiler ama ben onları yeni çaldım.
Ee, diyebilirim ama orada Mızıkayı Humayun gibi bir şey yazıyordu.
Evet, çünkü orkestramız bin sekiz yüz yirmi altıda, yani yaklaşık iki yüz yıl önce İstanbul'da ikinci Mahmut Paşa tarafından, padişah tarafından kurulmuş. Adı da Mızıkayı Hümayun'muş. Ama sonra Cumhuriyet kurulunca büyük önderimiz Atatürk İstanbul'dan orkestrayı Ankara'ya taşımış ve Türkiye'nin ilk resmi kurumu ve ilk sanat kurumu olarak adını da Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası olarak yeni bir isimle bütün Türkiye'deki sanatseverlere, halkın hizmetine sunmuş.
Aa, bu çok güzel bir bilgi. Dinçer abi, çok teşekkür ediyorum. Şimdi birlikte müzik yapabilir miyiz?
Yaparız tabii, neden olmasın?
Tamam, ben de sana trampetimle eşlik edeceğim.
Şahane, şahane. Hep birlikte böylelikle söyleşimizi de güzel bir şekilde bitirmiş oluruz.